Öykülü Ahsen. Ne yapıyorsunuz? Ne o? Emzik mi? Al gel onu. Öykü. Öykü. Ne yapıyorsun? Ne? Emzik mi emiyorsun? Ne? Me? Hasan? Sen ne yapıyorsun kızım? Hasan gel. Gel. Buraya vur Hasan. Hadi. Hadi kızım. He. Kim onlar? Kim onlar kızım? Öykü. Aha, Hasan gel. Sen vur. Vur kızım. Vur be. Vur. Vur. <laughs> Ne oldu? Kızım kafa atıyorsun ya sen. Baba, babayı dövüyor bak babayı. Niye vuruyorsun? A, a, elim. Ay acıdı. Gel. Gel öpeyim. Öpeyim. Kızım ne yapıyorsun? Ah sen. Ne yapıyorsun sen? Kafa mı atıyorsun oraya ya? Aha geldi Öykü. Öykü Ahsen'e söyle kafa atmasın, tamam mı? Öykü. Tamam mı? Baba. Babası. Gelin. Bak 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 kafa atıyor bak. Ahsen yapma öyle şeyler kızım. Aa ne oldu? Ne var orada? Oh. Baba. Ne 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 Hadi. Deli loy deli loy destane. Ne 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 ne. Hasan. Aa.
Dede. Ece. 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 Hadi Ahsen. Ece. Ahsen, Öykü'ye vurma, tamam mı kızım? Öykü bak, Ahsen sana bir şey yapacak şimdi. Kaç. Aha yakaladı. Aha yakaladı. Hayır hayır hayır. Vurulmaz ama o kardeşin senin. Hayır. Hayır vurulmaz. Ahsen sen kavgacı mı olacaksın? Hep vuruyorsun. Ne? Ne?